Ya Allah! Hey gidi dünya, hey! Mevlam neyler, beylerse güzel eyler. Öğrendin mi kimimiş buğdayımıza taş katmak isteyen Konyalı Mollayı?
Öğrendim efendim. Emir buyurursanız varıp bu Konyalı Molla namındaki zatı bulayım derim.
Hiç mi merak etmezsin? Beklediğin nerededir?
Aha işte oradadır Konyalı Molla.
Yüce Allah kuluna gönlündeki iman ve niyete göre muamele eder.
Bir fenalık mı gördün? Kötü şeyler mi olacak?
Belalar görürüm. Vuslatlar, ayrılıklar.
Nedir başına gelecek olan?
Ne yazar ise yazgısında o olmuştur.
Yunus Emre Aşkın Yolculuğu yeni sezon yeni bölümleriyle on dokuz Ocak'ta T R T bir'de.